Nereye Haluk?
Eve gidiyorum. Paydos. Hadi sen de artık evine git.
Hayır hayır ben seni bırakırım. Bir dakika.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gönül'ü arıyorum. Alo Gönül. Ha merhaba. Nasılsın aşkım, iyi misin? Ne diyorum bak yani eğer istersen e, Haluk'lara gidelim mi akşam?
Oğlum bari evde rahat bırak.
Yok yok Haluk dedi. Mutlaka gelin vallahi bırakmam diye tutturdu. Ya kırmayalım diyorum Haluk'u. Tamam Gönül, tamam sen Meltem'i al beraber gelirsiniz. Biz Haluk'la beraber geliyoruz.
Zero, bir şey soracağım sana.
Evet sor.
Senin şu rüyanda...
Evet.
E, hani sen bu rüyayı yanlış görmüş olmayasın.
Nasıl abi?
Şöyle ki hani ben ölmüyorum da aslında seni dövüyorum, ağzını yüzünü kırıyorum, sana bir şeyler oluyor.
Yok, hiç öyle bir şey yoktu abi. Bildiğimiz sen ölüyordun vallahi. Gel, Haluk dikkat, dikkat. Dur önden ben gideyim Haluk, gel, önden ben, önden.
Anlat.
Sen anlat.
Sabahtan beri kuyruk gibi peşime takılan sensin, sen anlat.
Ay ne oluyor anlatsanıza.
Ya dün gece rüyamda Haluk'u gördüm Meltem.
Ee?
Ne iyisi Gönül, ne iyisi. Çok fenaydı, çok fenaydı. Sabah sana anlatacaktım ama erkenden kalkıp gitmişsin.
Ya nasıl fenaydı?
Ya adam resmen ölüyordu Gönül.
Ay Allah korusun.
Haluk Bey'in ömrü uzadı. Öyle derler.
Ya bunda bu kadar kafaya takacak ne var Tuna?
Ay sen bu yüzden mi sabahtan beri Haluk'un peşindesin?
Bu bir uyarı olabilir Meltem. Ya dikkatli olmak lazım.
Ya saçmalama Allah aşkına, adamı da boşu boşuna gelme.
Bu kadar da olmaz ki canım. Kopya çekmişsin. Gidip aynısını alıyormuşsun yenge.
Allah Allah. Belki sen benden gördün aldın. Neden öyle deyip durursun? Hadi bakayım. Söyle, delilin var mı? Kanıtın var mı?
Bir dakika bir dakika. Şu olayı bana baştan anlatır mısınız?
Anlatıverin. Dur dur hemen anlatıverin.
Dur bakayım sen dur. Ben anlatacağım. Neden sen anlatıyormuşum?
Sen ne anlatıyormuşsun? Benim ağzım yok mu ya? Konuşmayacak mıyım ben?
Ya ne fark eder? Biriniz anlatın. Anlat anneciğim sen.
Aa, anlatmayacağım. Madem o kadar meraklı, o anlatsın.
Ben meraklı değilim. Asıl meraklı olan sensin. Sen anlat yenge. Anlat işte.
Anlatmayacaksın diyorsun. Anlat.
Sen anlatacaksın. Sen çıkardın burada.
Zengin olduk. Zengin olduk Yakup.
Hayırdır? Yine kimi dolandırdınız?
Ne dolandırması Yakup? Müthiş görüntüler çektik. Elimizi öpen kanala satacağız bu görüntüleri.
Televizyon gazeteciliğinde çığır açtık Yakup. Bu görüntüler televizyonlarda yayınlanınca Türkiye çalkalanacak.
Bakayım ne çektiniz abi?
Öyle beleşe seyretmek yok Yiğido. Önce bu görüntüleri bir kanala satacağız. Sen de televizyondan seyredeceksin.
Herhalde Şükrü. Şimdi biz bunlardan beleşçe istesek verecekler mi?
Oğlum siz hiç çay parası vermiyorsunuz ki. İçtiğiniz her çay beleş.
Borcumuz borç Yakup. Vereceğiz herhalde.
Gördüğün gibi endişe edecek bir şey yok.
Orası hiç belli olmaz Haluk. Bu birkaç gün sana benim göz kulak olmam lazım.
Tunacığım yani endişeni anlıyorum. Ama bir kere yanlış düşünüyorsun çünkü rüyalar bize gelecekten haber vermez.
Öyle olsaydı Hüseyin şimdiye kadar çoktan zengin olurdu. Adam her gece rüyasında at yarışını tutturduğunu görüyor.
Ya bir gün tutturursa Emine? Hı? Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Bu kalın kafaya bir şey anlatmak mümkün değil ki.
Haluk nereye?
Tuvalete. Başıma bir şey gelecek diye merak ediyorsan gel istersen benimle.
Gönül.
Saçmalama Tuna.
Haluk dikkat et.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.